Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.
Merhaba dostlar, çok merakla beklenen kabine toplantısı gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan yapılan esnetmeleri açıkladı. Bugün sizlere kabine toplantısında alınan kararları ve hangi illerde yasaklar var, yasaklar kalktı mı, bu konu hakkında bilgilendireceğiz. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, illeri mavi, sarı, turuncu, kırmızı olarak ayırdı. Mavi olanlar vakaların en az olduğu, sarı olanlar orta derece, turuncu olanlar yüksek, kırmızı olanlar çok yüksek olarak belirlendi. Şimdi dostlar, tüm illerde saat 9 ile sabah 5'e kadar yasak var. Her gün 9 ile 5 arası yasak olacaktır. Kırmızı ve turuncu olan illerimizde yasaklar pazar günü de dahildir. Diğer illerimizde yasak yoktur. Okullarda 2 Mart günü açılacaktır. Yasaklar bu şekilde, normalleşmeye adım adım gidilmekle birlikte, artık kafeler ve restoranlarda sabah 7 ile akşam 7 arası açık olabilecek ve %50 doluluk şartı var. Şu an sizlere vereceğim bilgiler bu kadar. Yorumlar kısmında merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.